Ne yapıyorsun Hayal? Hı? Bunu alacaksın anneciğim bak. Bununla dinleyeceksin. Dinle bakalım hasta olmuş mu? Ne? Hasta mı olmuş?
<laughs>
Hmm. Peki ne yapmamız lazım şimdi? Sırtını da dinle annem.
Bak bitti bak bitti.
Tamam, sırtını da dinle. Sırtını da dinle.
Bitti bak bitti.
Bitti mi? Ne çabuk iyileşti mi anne?
İki.
Hmm, aferin sana, aferin. Tavşan çok akıllı durdu değil mi?
Annem. Anne bak bitti bak
Evet bitti, iyileştirdin sen onu. Doktor oldun çünkü.
bitti bak.
Evet anneciğim.
Baba.
Hı?
Baba baba.
Babaya mı göstereceksin? Tamam, göster bakalım. Göster de gel, koş.
Baba bak.
Aa, tavşan mı var senin kızım? Tavşan neymiş o? Gel öpeyim seni bir tane. Gel.
Gel. Gel. Gel.
Hadi o zaman yemeğini ver, iyileştiyse tavşanın yemeğini ver, karnı doysun anneciğim. Hadi yemek yedir tavşana.
Gel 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 gel.
Hı hı.
Gel.
Hayal tavşan acıkmış kızım.
Bak bitti bak bitti.
Ay aferin tavşana, çok akıllı durdu değil mi?
Bitti bak.
Bitti, aferin.
Bitti bak bitti.
Tamam. Aferin.
Abo.
Bravo tavşan sana. Bitti. Heh, uyuttun mu?
Bitti bak.
Böyle. Bak aba. Aba. Aba.
Bravo, evet.
Gidi. Oyo.
Uyuyor mu? İyi geceler de ona.
Gece. Anne. Anne bak. <laughs> Diyor. Bak. <laughs> Diyor bak. <laughs> Ay. <laughs> Bak bitti bak bitti.
Evet, bitti. İyileştirdin sen tavşanı. Bravo sana.
Abo.
Bravo.
Abo.
Hı. Hı, uyudu mu şimdi o? Ay yazık kızım ya. Onu sevsene anneciğim. Ay.
Annem. <laughs>
Benim kızım kim? Ne? Benim kızım kim? Söyle bakalım. Çok meşgulüz şu anda.
Bak bitti bak bitti. Bitti bak.
Tamam hadi o zaman yemeğini ver annem, acıkmış.
Bitti bak. Bit, bitti bak.
Hayalcim. Al bak, al bak yemek ver hadi. Mama yesin, acıkmış. Hı. Kızım o yemek.
Bak bitti bak.
<laughs> Altına yapmış mı Hayal o? Yapmış mı altına kızım? Bak bakalım bir çiş yapmış mı kızım? Hayal. Bak bakayım bakayım.
<laughs> Bak bitti bak bitti. Bitti bak. Avo dedi. Avo. Bak oraya bak. Neni oraya.
Evet.
Anne. <laughs>